Bugün Rusça öğrenmeye başlayacağım, ilk adımı atacağım diyen kişiler için yapması gereken ilk kurallardan bir tanesini söyleyeceğim. Alfabe. Alfabeyi okuyup yazmayı öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, belli bir seviyeye kadar alfabeyi öğrenmeseniz de belli bir seviyenin üzerine çıkabilmek için alfabeyi okuyup yazabilmeniz benim size kişisel tavsiyemdir. Alfabeyi kolay yöntemle öğrenmeniz için benim size vereceğim tavsiye, belki bunu daha önce bir yerde de duymuş olabilirsiniz. Alacaksınız Kiril alfabesini karşınıza. Öncelikle bu harflerin hepsini on kere sesli bir şekilde okuyarak yazacaksınız. Daha sonrasında bakın burası püf nokta, her şeyi kapatacaksınız. yirmi dakika kendiniz için bir dinlenme molası vereceksiniz. Bu molada müzik dinleyebilirsiniz, çay içebilirsiniz vesaire vesaire. Vermiş olduğunuz bu moladan sonra alacaksınız yine Kiril alfabesini karşınıza. Türkçe herhangi bir metni veya içinizden gelen herhangi bir düşünceyi, fikri en az bir sayfa olacak şekilde Türkçesini Kiril harflerini kullanarak yazacaksınız. Bu kadar basit. Bu Kiril alfabesine bakarak birkaç gün yazma alıştırması yaptıktan sonra siz de fark edeceksiniz ki belli bir süreden sonra artık bakmanıza gerek kalmadan Türkçe herhangi bir metni veya içinizden geçen herhangi bir düşünceyi kağıda Kiril alfabesini kullanarak yazıyor olabileceksiniz. Bu yöntemle beraber sadece birkaç günün sonunda elinizin altındaki herhangi bir kaynaktan veya karşınıza çıkan herhangi bir Rusça metini anlamasanız bile okumaya başlayabileceğinizi fark edeceksiniz. Elinizde okuyabileceğiniz herhangi bir kaynak yoksa tarayıcınıza "Бесплатно скачать книги на русском" yazdığınızda indirip okuyabileceğiniz bir sürü roman ve kitapla karşılaşacaksınız. Sizler de bildiğiniz ilginç yöntemleri ve tavsiyelerinizi yorumlara yazabilir veya direkt mesaj olarak bizlere iletebilirsiniz.